Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere tp-link AC1200 modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğunuz herhangi bir cihazdan bir internet tarayıcısı açarak adres satırına 192.168.1.1 yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza modeminizin arayüzüne giriş ekranı açılacaktır. Kullanıcı adı bölümüne küçük harflerle admin, parola bölümüne ise küçük harflerle Turk Telekom yazarak oturum aç butonuna basalım. Karşınıza şifre değiştir ekranı açılacaktır. Modeminizin arayüz giriş şifresini değiştirmek için yeni şifre ve şifre doğrula bölümlerine bir şifre oluşturarak kaydet butonuna basabilir veya modeminizin fabrika ayarlarındaki şifresini kullanmak için geç butonuna basabilirsiniz. Karşınıza modeminizin arayüz sayfası açılacaktır. Modeminizin internet ayarlarını hızlı bir şekilde gerçekleştirebilmek için sol tarafta yer alan menü içerisinden Kolay Menü başlığına tıklayarak altından Kolay Kurulum bölümüne giriş yapalım. Kolay Kurulum başlangıç sayfasını ileri butonuna basarak geçelim. Karşınıza açılan ekranda kullanıcı adı, şifre ve şifreyi doğrula bölümlerine servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan ADSL kullanıcı adı ve ADSL şifre bilgilerinizi yazalım. TTNet dışında bir internet servis sağlayıcısı kullanıyorsanız, kullanıcı adının hemen altında yer alan TTNet dışında bir servis sağlayıcı ile kullanmak için tıklayınız bölümüne tıklayalım. Bu işlem sonrasında @ttnet uzantısı kaldırılmış olacaktır. Bilgilerinizi doğru bir şekilde girdikten sonra ileri butonuna basalım. Açılan kablosuz 2.4 GHz ayarlarında kablosuz ağ adı bölümüne Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz ağ adı oluşturalım. Şifre alanına ise en az 8 karakterden oluşan Türkçe karakter içermeyen bir kablosuz güvenlik şifresi oluşturduktan sonra ileri butonuna basalım. Açılan kablosuz 5 GHz ayarlarında da kablosuz 2.4 GHz ayarlarında olduğu gibi kablosuz ağ adı ve şifre bölümlerini oluşturduktan sonra devam edelim. Son olarak karşınıza doğrulama sayfası açılacaktır. Bilgilerinizde herhangi bir yanlışlık bulunmuyorsa kaydet butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.